Fenerbahçe'nin tecrübeli savunma oyuncusu Serdar Aziz, namı diğer Sergio Ramos, TivibuSpor'a çok özel açıklamalarda bulundu. Serdar Aziz, lige iyi başladık. İyi gidiyor her şey bizim için. Dünya Kupası arası formda ekipler için kötü olabilir ama biz arayı iyi değerlendirip kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Hayatımda tek bir takımın armasını öptüm. O da Fenerbahçe. Her gittiğimiz yerde forma öpmüyoruz biz. Fenerbahçe'ye geldiğimde armayı öptüm. Bunu da ilk defa söylüyorum. O dönem çok insan konuşmuştu. İçimden geldiği gibi hareket ettiğim için böyle bir şey oldu. Takımda şampiyonluk havası hissediyor musun sorusuna ise kesinlikle. Sezon başından beri taraftarımız önce bizi aşıladı. Hocamız da zaten şampiyon bir hoca. Onu bize fazlasıyla aşılıyor. Şampiyonluktan başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Jesus'la geldiğinden bu yana aramız çok iyi. Agresif bir antrenör. Ben agresif antrenörleri seviyorum. Kim olursa olsun oyuncu ayırt etmiyor. Benim için en önemlisi de bu. Kurt bir hoca. Bizden sürekli atak istiyor. Bizden istekleri hep üst düzey. Onun için Fenerbahçe'ye de Real Madrid fark etmiyor. Taktik antrenmanlarında bize defans çizgisini öğretti. otuz iki yaşındayım. Hayatımda ilk defa gördüm. Basit gibi duruyor ama bugüne kadar kimse yaptırmadı. Yarın hoca olursam bunu kesinlikle yaptırırım diyor. UEFA Avrupa Ligi'nde rakibin kimin olmasını istersin sorusuna ise hanım Arsenal diyor. Arsenal bizim için biraz zor olur ama üstesinden geliriz. Güzel olur. Avrupa'nın en formda ekiplerinden bir tanesi. Keyifli bir maç olur. Eşimin de istediği olur. Sergio Ramos benzetmeleri sorulduğunda ise açıkçası benzetiyorum biraz. Adamın inanılmaz bir kariyeri var. Tatilde denk gelmemiz de güzel bir tesadüf oldu. Tanıştım, konuştum biraz. Çok sıcakkanlı. Onun bir belgeselini izledim. Çok eğlenceli bir insan. Kariyeri kupalarla dolu. Dünyanın en iyi savunma oyuncusu ödülünü aldı sanırım. Yakından da tanımak güzel oldu. Benzetiyorum kendimi. Takip de ediyorum dedi.